Selam dostlar, yeni bir teknik analiz videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu videoda SXP'nin teknik analizinden bahsedeceğiz. Ayrıntılı bir teknik analiz olacak. Bu nedenle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca Bitcoin'in de analizinden bahsedeceğiz. Analize geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Videonun altına linki koydum arkadaşlar. Hemen Bitcoin'in analizine geçelim. Bitcoin'in grafiğini açtığımızda şu an Bitcoin'in 23.782 civarında olduğunu görebiliyoruz. Önceki seviyelere baktığımızda Bitcoin'de bizim bir düşen trendimiz vardı arkadaşlar. Bu düşen trendin ilk ayağının 20.700 olduğunu söylemiştik. İkinci ayağının 22.673, üçüncü ayağının ise 23.993 yani 24.000 dolar olduğunu söylemiştik. 24.000 doları şu an Bitcoin aşmaya çalışıyor arkadaşlar. Önceki videomuzda analiz ederken Bitcoin yaklaşık şuralardaydı. 22.673 civarlarındaydı. Buradan da düşüş geleceğini söylemiştik. Düşüş geldi ancak Fed faiz toplantısından sonra kısa sürede piyasa toparlamaya başladı. 24.000 dolar bizim için önemli direnç alanıydı. Şurada da hatırlarsanız işaretlemiştik arkadaşlar. Okla, şurada kırmızı okla işaretlemiştik. 24.000 dolara şu an Bitcoin aşmaya çalışıyor. Burayı aşması çok önemli. Eğer 24.000 doların üzerine atarsa biz yavaş yavaş yükselmeye başlayacağız arkadaşlar ve bizim önümüzde 28.600 var. Eğer biz 24.000 doları aşamazsak aşağıya doğru bir çekilme olacaktır. İlk desteğimiz de 22.673'tür. Bitcoin buraya gelecektir. Burada da tutunamazsa 21.742'ye kadar gelecektir arkadaşlar. Bu kanalın alt bandı ise 21.386'dır. Bitcoin'de Bollinger Bandlarına da bakıp dilerseniz SXP'ye geçelim. Bitcoin'de Bollinger Bandlarına baktığımız zaman şu an orta Bollinger Bandını yavaş yavaş aşağı doğru kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Hatta kırmış, kırdıktan sonra bir mum vermeye çalışıyor. Bu mumun kapanışına da yaklaşık 3 saat var. 3 saat sonra bu mum da kapanırsa artık biz orta Bollinger Bandı'nın altında mum kapanışı vermiş olacağız ve yavaş yavaş alt Bollinger Bandı'na doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu süreç devam ederse buradaki 24.000 bandını kaybetmiş olacağız ve Bitcoin 22.673'e doğru gelecektir arkadaşlar. Eğer kaybetmeyip tekrar yukarı çıkarsak 24.000 doları aşmış oluruz ve hedefimiz buradan 28.659 olur arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Fiyat buraya geldiği zaman zaten tekrar biz yeni bir video çekip Bitcoin'i değerlendireceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen SXP'nin analizine geçelim. SXP'ye geldiğimizde SXP'de hemen dip noktayı söylemek istiyorum arkadaşlar. Dip noktamız 0.33 dolardır. Tether cinsinden bakıyorum. Şu anki dibimiz 0.33.
Önceki dibimiz de 0.60'tı arkadaşlar. Bu önceki dibi kırdıktan sonra zaten fiyat bayağı bir düştü. 0.60'lardan 0.33'lere nereden baksanız %100'lük bir düşüş yaşadı. Önümüzdeki günler SXP ne yapabilir? Nasıl hareketler yapabilir? Dilerseniz hemen bakalım. Şu an güncel fiyatına baktığımız zaman 0.45 dolar olduğunu görebiliyoruz. Hemen hareketli ortalamalarla başlayalım. Hareketli ortalamalara baktığımızda bu hareketli ortalamalar bize piyasanın yönünü verir arkadaşlar. Şimdi kısaca açıklayacağım. Burada 20 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bizim için önemli olan şu sarı çizgiden ziyade şuradaki beyaz çizgidir. Yani 200 günlük hareketli ortalamadır. Bu şu an 200 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olmamız SXP'nin artacağı anlamına gelmez. Ancak burayı koruyamazsa düşeceği anlamına gelir. Yani bu da yaklaşık 0.41 destek civarıdır arkadaşlar. Yani 0.41 doları bizim korumamız gerekiyor. 50 günlük hareket, şu yeşil olan 50 günlük hareketli ortalamanın da biz üzerindeyiz. 100 günlük şu mavi olan hareketli ortalamanın da şu an üzerindeyiz. Şuradaki sarı olan zaten bizim 20 günlük hareketli ortalamamız. Burada zaten sırayla devam eder arkadaşlar. İlk eğer düşüş gelirse 20 günlük hareketli ortalama kırılır. Daha sonra 50 günlük şu yeşil olan hareketli ortalamanın kırılması beklenir. Şu 200 günlük hareketli ortalamayı söylediğim gibi kırmamamız gerekiyor. Yani şu an hareketli ortalamalar açısından durum olumlu arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Ancak sadece hareketli ortalamalara bakarak biz yönümüzü belirleyemeyiz. Dilerseniz hemen süper trende bakalım. Süper trende baktığımızda süper trend şuradaki mumdan itibaren şuradaki destekten diyemeyiz aslında. Bu kanal, burada iki tane kanalımız var arkadaşlar. Onu da hemen söyleyelim. 0.38 ve 0.36 kanalımız. Burada süper trend bu mumun kapanışından sonra sinyal verdiği için aslında buradaki sinyali şurada 0.36 desteğinde verdi diyemeyiz. Yani buradan bize aslında bir alma fırsatı vermemiş. Yani alış fırsatı vermemiş. Bize alış fırsatını aslında 0.38'den sonra vermiş. Yani yaklaşık 0.39'dan sonra vermiş. Yine de buralarda alım fırsatı vermese de şurada alım fırsatı verdikten sonra fiyatın %15 %16 oranında arttığını görebilirsiniz. Fiyatın geldiği iğne attığı yere kadar bakacak olursak %10, %19.40 oranında bir kar marjı bırakmış arkadaşlar. SXP'nin al sinyalinden sonra fiyat artışını sürdürmüş. Şu an 0.44 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar.
Tabii 4 saatlikteyiz şu an. Burada zaten 4 tane 3 tane daha mum vermesi gerekiyor. Yeşil mum ki biz günlükte de bir yeşil mum vermiş olalım. Çünkü bu 4 saatlikten bakıyoruz şu an. 3 tane 4 saatlik mum 12 saatlik mum yapıyor. Yani bir günlükte mum vermiş gibi yapıyor arkadaşlar. Bu kafanızı karıştırıyorsa şuradan günlüğü seçerek de siz buradan şuradan günlüğü seçerek de günlükte yeşil mum vermiş mi buna bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 0.44 doların üzerinde şu an yeşil mum vermemiş arkadaşlar. SXP'de süper trendten sonra dilerseniz parabolik SAR'a bakalım. Parabolik SAR da süper trendten daha önce bir al fırsatı vermiş. Yani o da alttaki destekten itibaren bir al fırsatı vermiş. Yani 0.36 dolar civarında alış fırsatı vermiş. Parabolik SAR'da da şurada biraz bir geri çekilme olmuş. Ancak şu an hala yükselişini sürdürüyor arkadaşlar. Bizim 0.44 bandını koruyabilmemiz için Bitcoin'in 24.000 bandının aşağısına düşmemesi gerekiyor. Hemen parabolik SAR'dan sonra dilerseniz RSI'ye bakalım. RSI'de durum nedir arkadaşlar? Buna bakalım. Hemen RSI'ye bakıyoruz. Hemen şuradaki ayarları da değiştiriyorum. Şunu hemen sarı yapıp videomuza devam edelim. Şimdi RSI'ye baktığımızda aslında RSI ciddi şişmiş durumda. Şu an RSI 68, 67, 68 civarlarına gidip geliyor. Yani RSI 70'e çok yakın arkadaşlar. Burada kısa vadeciler için burada yani satış yap diyor artık bize. Şurada zaten RSI zaten 30'lardaymış arkadaşlar. Yaklaşık 30-31 civarlarındaymış. Yani bize bir al fırsatı vermiş. Burada hem parabolik SAR hem RSI hem de süper trend bize bir al fırsatı vermiş arkadaşlar. Bu al fırsatı burada %15 ya da %15 ile %20 arasında bir sat sinyaline dönüşmüş arkadaşlar. Şu an en azından RSI açısından sat sinyalinde olduğunu söyleyebilirim. Buradaki bu söylediğim kısa vadeciler için tabii. Orta vadede yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte siz SXP'ye güveniyorsanız burada satış yapmanız %15 %20 oranında satış yapmanız zaten mantıksız olacaktır. Yine de alıp satmak tamamen sizin kararınız. Burada RSI'dan sonra dilerseniz Wave Trend'e bakalım. Wave Trend'de durum nedir? Wave Trend'de de yine aynı şekilde şuradaki sarı mumu görüyorsunuz. Şuradaki sarı mum itibariyle bize bir al sinyali vermiş arkadaşlar. Buradaki al sinyali şurada sat sinyaline dönüşmüş. Yani tam direncin olduğu 0.44 dolar civarında bir sat sinyaline dönüşmüş. Bize tekrar bir küçük bir al sinyali vermiş. Ancak buradaki şu yeşil olan al sinyalinden ziyade Şuradaki yeşil olan al sinyali bizim için daha kıymetlidir, daha değerlidir. Bunu söylemek istiyorum. Wave Trend'de de durum bu şekilde. Dilerseniz son olarak da bizim uyumsuzluk indikatörümüz var arkadaşlar. Buna bakalım. Uyumsuzlukları bulmakta zorlanan arkadaşlar varsa bu indikatörü kullanabilir. Uyumsuzlukta yakın zamanda bir şey yok arkadaşlar. Bu uyumsuzluğun hangi uyumsuzluk olduğunu görmek isterseniz de şu ayarlar kısmından hemen bakalım, girdiler kısmından Show Indicator Names'e tıklarsanız hangilerinde, hangi indikatörlerde uyumsuzluk var bunu gösterir arkadaşlar. Burada mesela MACD'de bir uyumsuzluk varmış. Bu uyumsuzluktan sonra zaten fiyatın yükseldiğini görebiliyorsunuz. Son mumlara baktığımızda ise herhangi bir uyumsuzluk yok arkadaşlar. Burada bir uyumsuzluk olsaydı eğer biz düşüş gelecek diyebilirdik. SXP'de son olarak da destek direnç seviyelerine bakalım arkadaşlar. Uzun vadede kısa vadeciler ve uzun vadeciler için destek seviyelerini hemen söyleyelim. Kısa vadeciler için şuradaki yakın destek direnç alanları önemlidir. 0.50 direnci var yukarıda. Zaten şu an 0.44 direncini aşmaya çalışıyor. Aşağıda 0.41 direnci var. Eğer biz 0.44'te tutunamazsak 0.41'e kadar fiyat geri gelebilir arkadaşlar. 0.41 dolara kadar. 0.38 ve 0.36 dolar var aşağıda. Bu bizim kanalımız. Kanal olarak desteğimiz burası arkadaşlar. Yine aşağıda 0.33 desteğimiz var. Yani dip noktamız var. Uzun vadeciler için de şunu söylemek istiyorum. Burada 0.60 dolar direncimiz var arkadaşlar. Bu direnç bizim için çok önemli. Burada zaten kırmızı okla işaretledim. Fiyat buralara gelirse tekrar buradan değerlendiririz. Bu önemli direncin üzerindeki diğer direnci de merak edenler varsa o direnç de 0.72 direncidir. Dilerseniz bunu da hemen işaretleyelim buraya. 0.72 direnci. Daha sonra da 0.89 ve 1.16 dirençleri olarak SXP'nin dirençleri devam ediyor arkadaşlar. SXP Coin'de genel olarak anlatmak istediklerim bunlar dostlar. Dediğim gibi 0.60 dolar direnci bizim için çok önemli. Bitcoin'de nasıl 24.000 direnci Bitcoin için çok önemli bir direnç ise SXP için de 0.60 direnci çok önemli bir dirençtir. SXP Coin ile ilgili genel olarak anlatmak istediklerim bunlar dostlar. Bir teknik analiz videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür teknik analiz videolarının devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın. Videoya ne kadar çok beğeni gelirse bu teknik analiz videoları o kadar çok kişiye ulaşır. Bu nedenle videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı da aşağıya bırakabilirsiniz. İncelememi istediğiniz bir coin varsa yine videonun yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Diğer teknik analiz videolarında görüşmek üzere. Herkese bol şans.